Evet, ben az önce Draki videosu çektim. <laughs> Tam mob keserken capça çıktı. Capçaya girene kadar gitti yani. Draki gitti. Şimdi yeniden çekiyorum. Şimdi gireceğiz babacım. İyi bir süre yaparsak. Ya bir de şöyle söyleyeyim. Her hata yaptığımızda şuraya bir hata, iki hata gibi şeyler yazacağız. Yani anlatacağım ben size eğer iyi bir süre yaparsam. Mantığını anlatacağım yani. Mantık derken hani süre hatası niye yaptığını, niye yazdığımı size anlatmaya çalışacağım. Zaten şeyde kalktı. Draki ödülleri de kalktı bildiğiniz üzere. Hani artık sıralamaya girdiğin zaman ödül gelmeyecek. Öyle bir ayar çekmişler. Ya ben zaten Draki yapmıyorum. Beni pek alakadar etmiyor da. Yani Draki'de o 4.30 süre yapan arkadaş. Bu Hera'yı da ondan aldım ben. Sağ olsun kırmadı beni, verdi. Yani yapılamayacak süreler değil. Ben yapamıyorum. Ama yapabilir miyim? Uğraşmam lazım. İtem yapmam lazım. Yapılamayacak süreler değil yani. Dur. <clears throat> Güzel. Bir an arkadaki ölmeyecek sandım da öldü. Yani size hatasız bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Sıfır hata. Yani yapabileceğim en iyi süre yapmaya çalışacağım. Ya ben bütün odaların mantığını biliyorum. Yani hangi odaya ne zaman hangi mobu kesmemiz gerektiğini, hangisini nereye atmamı hepsini biliyorum da işte. Ya hatadır insan. Hata yapabiliyor sonuçta, her şeyi kusursuz bilsek de. Mesela bunun gibi bir hata yaptık mesela. Orada direkt hepsinin ölmesi lazımdı. Hata 1 mesela, onu not edeceğiz şimdi. Şöyle 1 yazalım buraya. Hata 1. Ben zamanla Draki'den ban da yemiştim. Şu 100 Draki açtım, birinci olmuştum ben. Ya o zaman süreler 6.50 falandı. Ben bilmiyordum. Direkt patır kütür giriyordum. Benim çar ban yemişti. İşte video falan çekmiştim. Banımı açtırmıştım. <laughs> Yani bir ban yeme maceram daha öyle var yani. Mesela güzel, burayı hatasız geçtik. Yani şöyle kutularla bakalım. Hani ziyan olmasın, biliyor musun? Mesela buraya hata yapmadık. Aynen, tamam. <clears throat> Şimdi 42. Güzel.
Hadi Nova dol, Nova dol. Vuracağız, bitecek. Hop. Güzel. Ya bazı odalar kıl payı denk geliyor. Hani Nova öyle bir doluyor ki. Ya bir saniye geç dursa hata 2 olacaktı mesela. Ya böyle tam sınırda kestik yani. Yani Draki hata affetmez. Direkt saniye kaybı. Bir önceki Royal'de tam, ama Royal diyorum. Bir önceki Draki'de tam burada hata yaptım. Ha, hata yaptım derken capça çıktı. Mesela bu ölmemiş. Soldaki niye damage yememiş? Yani şuna bir tane staff vuralım. Şimdi buraya geldik. Buraya ne demişiz? Benim önümde bir liste var. Ona göre geçiyorum ben aslında. Yani siz de ben anlatmayacağım ama hani izleyerek izleyerek mantığı anlayabilirsiniz yani. Bunu biz, ya ben bu olayı bir arkadaşla birlikte çözdüm. Ha, çok tuhaf hurafeler vardı. Hani işte şöyle yapınca, aa bir dakika, lan ben şiyoları unutmuşum bankada. Püh. Neyse önemli değil. Kırma elimi. Hemen şu kutulara da bakalım. Evet, burada da bir hata yaptık. Kaç etti hatamız? 2 hata etti. Şöyle 2 yazalım. <clears throat> Şu ana kadar 2 hatayla oynadık. Yani bu da belli bir saniye kadar aslında zarar ettiğimiz oluyor. Ha, zarar değil, hata yapmasak. Mesela burayı çok kusursuz gelecekti. Şu an 2 hatayla oynuyoruz. Ya bundan sonrası tamamıyla sizin iteminize kalmış. Ya asıl olay zaten buraya kadar geliyor. Bundan sonraki tamamıyla iteminize kalmış yani. Gene de biz kurallara uyalım yani. Böyle ice 60 attık. 2, 1 60. Böyle kutulara bakalım. Burada bekleyeceğiz. Nova'nın dolmasını bekleyeceğiz çünkü Nova'mız yok. Ha, bura başka nasıl kestirir ben bilmiyorum yani. Burada da zaman kazanma şeyi olsa yani Draki için güzel olur da işte orada nasıl bir olay yapmak lazım bilmiyorum. Ben bir olay olacağını açıkçası sanmıyorum aslında da. Burada biraz bekleyelim, Nova da olsun. <clears throat> Lan bu kadar da olması yeterli.
Allah şeytana vurmadı lan. Şuraya 60 vuruyoruz. Şuna bir 70 vuralım. Sonra staff'a koşacağız. Şimdi burayı full staff. Bunu 12 tane kesmem lazım. Çok güzel. Şöyle tek bir skill'leri atalım. Direkt şöyle staff'a girebiliriz yani. Güzel. Bu odayı da bitirdik. Ya bu mob 18 saniye. Benim char burayı 12 saniye düşüremez. Şimdi buraya chill vuracağım. Çünkü direkt üstüme koşarsa, kilitlerse süre paket olur yani. Nova kalmadı. Şimdi şunu vurup staff'a gideceğim. Çok güzel. Hemen şuna chill vuracağım. Tutabilirsem. Şimdi staff'a gireceğiz hemen. Hemen staff'a. Bir tane staff kaçırdık. İki staff kaçırdık. Tamam, bu odada bitti. Şöyle vur. Ha. Mesela 5.41. Kaç hata yapmıştık? 2 hata yapmıştık. Şimdi aslında o hataları yapmasak kaç olacaktı süremiz? Hemen açıyoruz hesap makinemizi. Tabii siz görmüyorsunuz bunu. Mesela burası 5.29 olacaktı o hata yapmasaydık. 5.29 olacaktı. Şimdi ben bu videoyu atarım. Yani iyi süre yaptığımızı düşünüyorum. Ya şiyolar falan da yok. Şiyo olsa bir 6 saniye belki kazanırdık yani. Şimdi Dragi'den geçsin. Dışarı çıkalım bir. Niye çıkamıyoruz? Tabii basmadım. Nasıl çıkacağım? Basmamışız ki. Ya Draki bu şekilde yapılıyor. Dediğim gibi eğer o iki hata yapmasaydık 5.29 süre yapacaktık. Ya ben 4.40 falan nasıl yapıyorlar gerçekten merak ediyorum. Bilmediğim şeyler kesinlikle var. Ya çok zamanında ben çok düşündüm bu konu hakkında da. Ya çok düşündüm derken hani öyle ayaküstü düşünüyorum lan diyorum nasıl yapıyorlardı falan. Herhangi bir fikir bulamadım yani kendimce.
Yani 5.29 yapılmayacak sorular değil. Yani 4.40 falan. Üzerinde çok çalışmanız lazım. Ya bir de el hızlı, elinizin hızlı olması falan lazım. Ya benim yapabileceğim şekil bu şekilde. Yani herasız kaç ya? Benim herasız rekorum 5.58 mi neydi? 5.56 mı neydi? İşte Heralı'da 5.24 yapmıştım ben. Şimdi 5.29 yani hatayı düşersek 5.29 yapmış olacağız. Bildiğiniz üzere o draki ödülü kaldırdı. Yani draki ödülleri de kaldırıldı zaten. Yani artık Draki'nin mantığı yok. Ben zaten girmiyordum. Yani benim için bir şey fark etmedi. Evet, bu da böyle videoydu. Yani bir şey anlatsam mı diye düşünüyorum bir yandan da anlatacak bir şeyimiz yok. Evet, videoyu beğenirseniz memnun kalırım. Hani abone de olabilirsiniz. Yani bir önceki Draki videosu bayağı ilgi gördü. Hani böyle de çekeyim göstereyim dedim. Evet, görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.